2013 V12 Ferrari mi 2024 911, genel olarak hangisi? Ferrari günlükte çok mu konforsuz? V12 için de 911'den vazgeçilir mi? Kabrio hakkında ne dersin? <laughs> Başka araç öneri. Günlük kullanım dediğimiz zaman tabii ki bu 911 daha ideal. Yani günlük kullanıma daha uygun. İşte arka koltuğu falan da var. Yürütme masrafları, yürütme maliyetleri daha düşük olacaktır. Ivırının zıvırının bozulma ihtimali daha düşük olacaktır. Ama yani 25 milyon liraya bunun karşısına çıkardığın otomobil muhtemelen Ferrari'nin son 20 belki 25 senede ürettiği 458 İtalya ile beraber en iyi arabayı şu anda göndermişsin bana. Luca di Montezemolo. İnşallah doğru telaffuz etmişimdir. Onun dönemindeki zaten onun ürettiği son iki arabadan biri. Yani onun idaresinde üretilmiş son iki arabadan iki tanesi. 458 ve bu. İkisi de muazzam arabalar. Bundan sonraki V12 Ferrari'lerde çok daha kopuk bir direksiyon sistemi, elektrikli direksiyona geçildi. Bunlarda hidrolik direksiyon var. Çok vahşi bir arabadır. Yani altından herhalde 100-150 metre sonra kaçacaktır. Aşırı hızlı bir araba tabii ki ve oldukça da sert bir otomobil. Ama eğer çok üstün bir sürüş tecrüben varsa, hükmedebilirsen yani muazzam bir arabadır. Sürüş hisleri bakımından hakikaten çok müstesna bir arabadır. Dolayısıyla 911 yerine ben bir saniye düşünmeden bu arabayı alırım. Bir anormallik muhtemelen yoktur ama bir bakalım aşağıya. Evet, motor Epic, şanzıman Epic, şasi Epic. Yani şöyle söyleyeyim, dünyadaki F12'nin mesela bazı sitelerde size bu tür otomobillerin seneler içerisindeki appreciation veya depreciation, yani değer kaybı ya da değer kazanımına dair grafikler vardır. Onlara baktığın zaman Ferrari F12'nin gitgide yükseldiğini, fiyatının, değerinin, ederinin eskimesine rağmen, yaşlanmasına rağmen yükseldiğini göreceksin. O nedenle yatırım tavsiyesi değildir ama sırf o yüzden alabilirsin.